Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunun aynısından lazım bize. Neyi yapalım burada da? Mail ayarlarını yap yapalım. Bakın burada div class'ı col M D altı olan yeri kapatıyorum. Bunun aynısını kopyalayacağım. Çünkü aynısından lazım bana. Tekrar yapıştırdım buraya. Buraya mail ayarları dedim. Daha sonra sırayla düzelteceğim bunları. Mail, mail ayarlarımızda ne varmış? Bizim I D'miz var. Tamam. Gönderici bilgimiz varmış. Ama bunu en son yapalım. Aynen bunu en son yapalım. Bu çünkü bayağı uzun şeyi. Burada sosyal medya yapalım. Sosyal medya ayarları olsun. Bakın burada sosyal medyada nelerimiz varmış bizim. Facebook var. Tamam. Facebook'u aldım arkadaşlar. Burada, burada başlık kısmına Facebook, item kısmına Facebook, başlık kısmına tekrar Facebook yaptım. Daha sonra neyimiz varmış? Instagram varmış. Bir aşağısına buraya Instagram yazdım. Buraya Instagram yazdım. Buraya Instagram yazdım. Sırayla buraları alıp kopyalıyoruz. Aynı mantıkla çalışıyor zaten. Instagram yaptım. Bir de neyimiz kaldı bizim? Twitter'ımız kaldı. Şu şekilde. Harita yerine Twitter yaptık mı? Tamamdır. Buraya V B S E O değil. Burada ne olarak yapmışız? Sosyal medya. Neredeydik? Şurada. S E O yerine sosyal medya olarak yaptım. Bunu da çağırdık. Tekrar kapatıyorum bunun divini class e, col M D sıfır altıdan itibaren. Daha sonra şöyle sorun oldu galiba. Şöyle C T R L C dedim. Bir aşağı satır indim. Buraya da arkadaşlar iletişim ayarlarımızı yapalım. Neredeymiş bizim iletişim ayarlarımız? Site ayarlarında. Tamam. I D'si var. Telefon varmış burada. I D'si sabit kalıyor. Telefon diyorum. Telefon dedim. Daha sonra neyimiz varmış? WhatsApp varmış. Bunlar birebir aynı olmak zorunda arkadaşlar. E, veri tabanında ne isim yazdıysak onlarla birebir aynı olmak zorunda. O yüzden kopyalıyorum. Hani herhangi bir e, kelime hatasına düş, düşmemek için. Harf hatasına. YouTube dedim. Daha sonra bir de e-postamız varmış. Twitter yerine de e-posta yapıyorum. Bunu da yaptık arkadaşlar. Tabii şurayı değiştireceğiz. Site ayarlarının kontrolüne gidiyorum. İletişim demişiz bunun ismini. C T R L C dedim. VBack artık sen iletişimi alacaksın. Tekrar divimizi kapattım. C T R L C dedim. Yapıştırdım. Neyimiz kaldı bizim? Hemen bakayım. Şurada mail ayarlarımız kaldı. Buraya gönderici bilgisini alıyorum.
Gönderici bilgisi diye buraya yazdım. Tabii şunu şey yapabiliriz. Bunu kullanıcıya göstermek için yapıyoruz sadece. Daha sonra neyimiz varmış? Server. S M T P serverımız varmış. Buraya da onu yapıştırdım şu şekilde. Daha sonra S M T P hostumuz varmış. Aynı şekilde bunu da buraya yapıştırdım. Mail gönderici kısmı varmış. Bunu da buraya aynı şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra e-postamız varmış. E-postamız var ama bizim yerimiz yok. Tabii bunu hemen bir tane daha açıyorum. E-postadan sonra var mı? Bir tane de e-posta şifresi varmış. Onun için de bir tane daha kopyaladım. İki tane açtım buraya. E-postayı kopyaladım. Buraya e-posta dedim. Daha sonra bir de e-posta şifresi. Bunu da en alttaki yere e-posta şifresi olarak değiştirdim. Peki bunun V B A C'i neydi arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Mail ayarlarıymış. Hemen onu kopyaladım. V B A C'i ayarladım. Neyimiz kaldı? Sosyal medya yaptık, S E O yaptık, iletişimi, mail ayarları yaptık. Tamam, başka da yok arkadaşlar mail ayarlarında. Bunu kaydettim. Yalnız şurayı yapalım hemen. Şunların altına buton koyacağız. Şuraya buton koyacağız. Et diyorum, buton diyorum. Ne olacak butonumuz? Type'i post olacak. Submit olacak, özür dilerim. Hemen bir class vereyim. Class'ımız B T N, B T N ee, ne olsun? Premier olsun. Kaydet dedim buna. Yaptık ama şunu böyle şöyle yapalım arkadaşlar. Zaten bunu direkt alayım ben buradan. Alamadım. For each döngüsünün içerisine yapacağız. C T R L X dedim. Şu şekilde div açalım. Daha güzel gözüksün. Divimize class vereyim. Insolid olsun class'ımız. Insolid dedim. Daha sonra bir div, bir div daha açacağım. Div diyorum. Class vereceğim. Form group olsun. Daha sonra bir div daha açacağım. Buna da class vereceğim. Col M D dokuz olsun.
Bir de offset M D verelim mi? Verelim. Offset M D kaç olsun? üç olsun. Butonlarımızı buraya yapalım arkadaşlar. Şunu kapatayım. Ee, kapatayım diyorum. Yapıştırıyorum. Bir buton daha açıyorum. Buton daha açtım. Bunun type'ına reset diyelim. Daha sonra class verelim. Class'ımız B T N B T N Premier olsun. Daha sonra reset'e temizle diyelim. Yani otomatik orada herhangi bir şey yazıldı mı temizle yapsın. Şunu bir aşağı satır alalım temizleyi. Şöyle C T R L. Ve dedim, tekrar altına bir, bir tane daha kopyalıyorum. Buna da ne diyelim? Buton diyelim. Buna da iptal diyelim. İptal dedim. Bunu şu kaydedin ki farklı olsun. Bununki success olsun. Tamam. Bu şekilde yapalım arkadaşlar e, butonlarımızda. Burayı kopyaladım. Ondan sonra her for each döngüsünün bitişine bunu yapıştıracağım. Çünkü her e, alan için kendine ait kaydet, temizle, iptal olacak. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Daha sonra kontrol kısmına gelelim. Kontrol kısmında e, post işlemlerimizi yapalım. Öncelikle hangisinden başlayacağız arkadaşlar? Ona bir bakalım. View sayfasına geliyorum. Ön üstte C E O'dan başlamış. Tamam, C E O'dan başlayalım biz de. Hemen H T T P postunu belirtiyorum burada. Daha sonra public action result kutumuzu açıyorum. İsmine C E O ismini veriyorum. Daha sonra parantezlerimizi açıyorum. C E O tablomuzdan bize data gelecek. Yani veri gelecek. Daha sonra süslü parantezlerimizi açtım. Ne yapacağız arkadaşlar burada? Bir önce bir değişken atacağız. Nasıl bir değişken atacağız? C E O diyorum. Ee, güncellenecek. C E O güncellenecek diyorum. C E O güncel, güncellenecek C E O diyeyim. Yalnız şurada C E O'yu alamamışım galiba. C E O diyorum. Güncellenecek C E O dedim. Daha sonra parantezimi açtım. D P diyorum. C E O'ya bağlanıyorum. Daha sonra burada where'le şart belirteceğim. Nasıl bir şart belirteceğim? Şu şekilde x öyle ki diyorum. X, x öyle ki X diyorum. Neyi lazım bize burada? I D'si lazım. I D eşit eşittir diyorum bire. Yani şu şekilde yapalım arkadaşlar. Buraya first or default diyorum. Daha sonra önce bir veri tabanımıza gidelim arkadaşlar. Veri tabanımızda şunları yapalım. Bizim oluşturduğumuz burada e, tablolar vardı. Bu tablolara e, bir değerler atayalım. Şu şekilde. Neler yapacağız biz burada? Mail ayarları. Mail ayarlarına geliyorum. Sağ tıklıyorum. Add tab diyorum. Ben buraları birinci I D olarak herhangi bir boş şekilde bir I D ataması yaptırıyorum. Şöyle yazayım. Boş diyeyim. Hatta şöyle baş harfi büyük olsun. Boş olsun. Yani bir sayfamızda da boş şekilde gözüksün ki güncelleme yapılacak, yapılacak anlamına gelsin. Boş diyorum. Daha sonra tab dedim. Birinci I D'yi atadı buraya. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra neyimiz var bizim? Hemen bakıyorum. Site ayarlarımız var. Hemen onu da edit tab diyorum. Daha sonra buraya da boş yazıyorum. Şu şekilde. Bakıyorum I D'si bir olarak atadı bunu da. S E O'ya geliyorum. S E O'yu da aynı şekilde boş yazıyorum bütün değerlerini. Şu şekilde. Buna da bir olarak atadı değerini. Daha sonra neyimiz kaldı bizim? İletişim. Yani bu da hakkımızda mıydı? Tam bakayım. E, site ayarlarıymış. Tamam. Bunu yaptık. S E O yaptık. Sosyal medyamız kaldı. Onu da yapalım hemen. Sosyal medyamıza da yine edit tab diyorum. Daha sonra buna boş olarak değer atıyorum veri tabanımızda. Daha sonra burayı da kaydettik zaten. Çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Bakın burada bir e, I D'si tabloda, e, veri tabanımızda tabloda bir olarak atadı bütün I D'leri. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra devam ediyorum. Güncellenecek S E O nokta diyorum. I D'si değişmeyecek. Başlık diyorum eşittir datadan gelen başlık olacak arkadaşlar. Güncellenecek S E O diyorum. Daha sonra anahtar kelime eşittir datadan gelen anahtar kelime dedim. Güncellenecek şu şekilde güncellenecek S E O diyorum. Neyimiz var burada? Haritamız eşittir datadan gelen harita diyorum. Daha sonra neyimiz kaldı? Bir bakalım hemen. Güncellenecek S E O diyorum. Daha sonra title'ımız kalmış. Title diyorum. Datadan gelen title. Güncellenecek diyorum. Ne olacak burada? D P diyorum. Nokta save changes dedim. Kaydettim. Veri tabanımıza bu işlemi kaydettik. Ama isterseniz de integer de e, sonuç dönelim. Temp data kullanalım. Eşittir diyorum. Integer sonuç. Aşağı geçiyorum. If diyorum. Sonuç eşit eşittir bir ise temp data ile bana değer dön. Sonuç ismini veriyorum buraya da eşittir bir diyorum. Daha sonra return Return edeceğim. Nereye gönderelim tekrar? Redirect to action'la devam edelim. Ekle sayfasına geri gitsin. Yani aynı sayfada geri kalsın. Bu şekilde S E O kodumuzu yazdık arkadaşlar. Dilerseniz bir ayağa kaldıralım burayı. Bir bakalım nasıl olmuş. Hem görseline bakalım hem bir değişiklik yapalım. Uygulamamızı ayağa kaldırdık. Uygulamamızın açılmasını bekliyorum. Evet, uygulamamız açıldı. Ee, gelmiş aslında. Şunlar neymiş? Buraya niye böyle bir şey atamış? Hemen bir bakayım. Nereymiş burası? Label'ın için. Şu custom'dan dolayı yapıyor galiba bunu. Hemen bunu yap, düzeltelim. Şuraları silmem gerekiyor arkadaşlar. Mecburen. Bundan dolayı hata veriyor. Buraları sildiğimiz zaman düzelecektir. Tek tek yapmam gerekiyor şimdi bunları. Aslında biz bunları farklı bir amaçla yapmıştık ama burada görüntü çok bozuk çıktı. Hemen bunları kaldırıyorum. Kaldırdıktan sonra zaten e, görüntümüz daha güzel olacaktır. En azından bir de kaydet yapalım. S E O'muzu bir bakalım. Kaydediyor mu? Hemen şunları kaldırdım. Tamam, diğerlerini siz kaldırırsınız zaten. Ben hızlıca bunları son yerdeymişiz. Kaldırıyorum. Şunu da kaldırayım. Sonuncusuna geldik galiba. Tamam, kaldırdım, kaydettim. Bir de böyle bir bakalım hemen. Evet, daha güzel oldu. Biz hangisini yapmıştık? S E O ayarlarını yapmıştık. Mesela burada boş diyor. Ee, ne diyelim? Udemy dedim buraya. Ee, kaydet diyorum. Kaydetmedi. Şundan dolayı kaydetmedi. Hemen action'ımızı e, açıyorum. Yani Visual Studio'muzu. Burada action'ımızı belirteceğiz. En üste çıkıyorum. En üste çıkıyorum arkadaşlar. Burada postun yanına action'ımızı da belirtmemiz gerekiyor. S E O olarak yapmıştık action'ımızı. Evet, action result'umuz S E O'ymuş. Tamam, kaydettik. Tekrardan uygulamamızı açıyorum. Buraya Udemy yazıyorum arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bakın kaydetti. Bu şekilde kayıtları yapıyoruz.